Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yıldızı Afra Saraçoğlu'nun bir dergi için çekimlerinden yeni kareler geldi. Güzel oyuncu sosyal medya hesabından çekimin kamera arkasından yeni pozlarını takipçileriyle paylaştı. Ben de yeni kareleri sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.